Merhaba arkadaşlar. Sizin için bir AppMagic güncellememiz var. Harika bir yeni özellik yayınladılar ve bunu incelememize izin verdiler. Temelde artık kaputun altına bakıp rakiplerde neler olup bittiğini görebiliyoruz. Zoriana.
Herkese selam. Kanalımıza tekrar geldiğiniz için mutluyuz. Şu anda, şu an itibarıyla küçük bir güncelleme ve bir ekleme yayınladık. Hatırlarsanız bu oyunu incelemiştik. Ee, bu bağlantıdan göz atabilirsiniz. Ayrıca muhtemelen bu videoya tam videoyu da ekleyeceğiz elbette. Küçük bir kediyle ilgili bir oyunumuz vardı. Hadi bir bakalım.
Evet, burada benzerlik grafiği var değil mi? Bu grafikte bu oyuna oldukça benzeyen bir şeyi görebiliyoruz. Ve ikincisi,
Ve aslında yaratıcıları inceleyebiliriz.
Vay canına.
Şimdi de buna bakalım. Şimdi meraklandım. Yanıltıcı bir reklam kreatifi. Buraya nasıl geldi? Bak, bu bir hata değil. Reklam öğesi on altı Nisan'da eklendi. Burada çok az gösterim var. Tüm kreatiflerde gördüğünüz gibi iki yüz bin gerçekten hiçbir şey değil ama yine de tam da böyle başlayan ilginç bir kreatif fikir, oldukça ilginç bir fikir ve konsept. Başlangıcın hemen dikkatinizi çektiğini fark ettiniz değil mi?
Evet, başlangıç beklediğin gibi değil.
Kesinlikle herkes sonra ne olacağını, neden sonunda bir oyun olduğunu merak ediyor. Nasıl bitecek ya? Kullanıcıyı hemen içine çekiyor. Ve burada da normal bir oynanış var. Üzerine bazı özel efektler eklenmiş. Şimdi işte panda geliyor. Bence gerçekten iyi bir kreatif. Aşağıdaki ikonların ne kadar güzel olduğuna bak. Sen de fark ettin mi? Arama değil mi? Bu tür bir mağazanın tasarımı, logosu ve mağazaya yönlendiren bağlantılarıyla gerçekten çok güzel. Bu birinci kreatifti. Şimdi de gösterim sayısına göre ikinci olana bakalım. Bu bir statik görsel. Şimdi hangi S D K'ları entegre ettiklerine bakalım. Burada AppMagic var. İş ortaklarımız bu özelliği düşünceli bir şekilde eklemiş. Eğer AppMagic kullanıyorsanız dikkat edin ve yöneticinizden size erişim vermesini isteyin. AppMagic kullanmıyorsanız kullanmaya başlamalısınız. Gerçekten çok havalı bir araç. Hem ürün geliştirmede hem de pazarlamada çok yardımcı oluyor. Burada uygulamanın içinde tam olarak hangi S D K'ların olduğunu ve size hangi özellikler ile hizmetleri sunduklarını görebilirsiniz. Hatta her bir S D K'nın ne zaman eklendiğini bile görebilirsiniz. Hadi hızlıca göz atalım ve kısaca neler var bakalım. AdMob ve Firebase. Bu da mantıklı. Google Analytics, Firebase Analytics. Analitikler var. Bu arada Facebook neredeyse hiç yok değil mi?
Evet.
Bak, gerçekten hiçbir reklam ağı yok. Mintegral yok, göremiyorum. AppLovin de eksik, onu da göremiyorum. Ana ağlar yok. ironSource var, buldum. Unity, Unity'yi göremiyorum.
Açıkçası genel olarak çok zayıf ve etkisiz bir reklam gelir modeli kurulumu. Burada yapılabilecek bir şeyler var. Bunun uygulama içi içeriğe odaklandığı açık.
Evet, kesinlikle öyle ama oyunda reklamlar var. Hatta aslında oldukça fazla reklam var. Yani
Bir kez daha similarity'ye bakalım ve başka bir şeyi kontrol edelim. Bak, burada tutma oranını görebiliyorsun ve tutma oranları oldukça makul.
Birinci gün daha yüksek olabilirdi ama yedinci gün birinci güne göre oldukça iyi görünüyor. Ama on dördüncü gün kesinlikle zayıf.
Ve otuzuncu gün çok zayıf.
Evet.
Hadi şimdi kreatiflere bakalım.
Kreatif yok. Ve bir bakalım.
S D K. Neler var? AdMob, Firebase, Google, Facebook, Unity, üç D gibi platformlar.
Bu oyun motoru, motor, Facebook, Google ve AppLovin var. Büyük ihtimalle sana söyleyebilirim ki bu özellikle AdMob gelir modeli ve ek olarak AppLovin ve Facebook gibi teklif veren ağlarla birlikte
Her şey çok önceden, yani on iki Nisan iki bin yirmi ikide kurulmuş. Yani para kazanma yöntemi geliştirilebilir. E, yine de unutmayalım, buradaki paranın büyük kısmı uygulama içi gelirlerden geliyor ama reklam gelirleri kesinlikle iyileştirilebilir.
geliştirilebilir. Pekala, sanırım bu kısa video incelemesini burada sonlandıracağız. Evet, sadece kısaca etrafa baktık ve aslında fark ettiğimiz yeni özellikleri inceledik. Bunlar benzerlik grafiği, benzer uygulamalar ve S D K bileşimi. Zoryana çok teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve başarılar elde etmeyi unutma.
Ve incelemeler ve yayınlar için bize katılın.
Kesinlikle, evet. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.